Senin rolün değil, görevin değil. Mesela kardeşin işten çıkmış, parası yok, ev kirasını ödüyorsun. Ödemeyeceksin. Bak kardeşim o kirayı ödeyemeyecek, ev sahibi onu oradan atacak. Sen onun kirasını ödediğin sürece o gidip çalışmayacak. Ya bak annesinin babasının bile bunu yapması lazım. Abi, abi abla olarak senin yapmanı geçtim. Bir yetişkine öteki yetişkin sadece borç verebilir. O da bir süre. Kardeş de olsa bak değişen bir şey yok. Yani bankadan alacaksın, senden alıyor. Sen ondan faiz alma. Ama de ki şu tarihte de ihtiyacım var yani. O da böyle on yıl sonra sana şimdi verdiğin on bin lirayı on yıl sonra on bin lira olarak verirse yine onu finanse etmiş olursun. Pul olacak çünkü o para. Demek istediğim şey şu. Koşullara bağlı olarak destek verilebilir bir yetişkine. Aksi takdirde o yetişkin kişi hep çocuk olarak kalacak. Yani etrafındaki herkesi kendi bağımlı kılar bu insanlar. Bu başkasının sorumlu alan, büyük kardeş gibi olanlar. Bu arada böyle davranmak için illa en büyük kardeş olmak zorunluluğu yok ama genel manada en büyük kardeş olmanın handikapı budur. Yani bir şey anne baba arasında ters gidiyorsa, ayrılarsa, anne öldüyse, baba öldüyse erken yaşta, ilişkileri kötüyse, baba ya da anne mevcut değilse duygusal olarak, fiziksel olarak, maddi manevi olarak, o büyük çocuk adaydır yani o boşluğu doldurmak için adaydır cinsiyetine göre. Hemen en büyük çocuk orayı doldurmaya çalışır. Ve bu işte ömrünün sonuna kadar yani annesine babasına ya da kardeşlerine destek olma durumunda kaldığı için, yani bir ebeveyn gibi aileden sorumlu hissettiği için burada ters giden şey, yani alması gerektiği ortamda veren bir pozisyondaysa bir kişi kendinden büyüklere ve kendi sorumlu olmayan şeyleri sorumluluğu üstlenmeyi ailede öğrendiyse ve buna mecbur kaldıysa bu kişi aileden çıktığında da herkes mesela iş yerine gider, iş yerinde de herkesin sorumluluğunu alır. Herkes işi ona yıkar, o da orada kilitlerler, o da çalışır çalışır, bir de takdir de görmez bu insan. Neden? Çünkü hatta küçük kardeşleri kötü davranır böyle abiler, ablalar ya da saygı duymazlar ya da çatışma çıkar bir noktada. Bir sürü şey yapar, hiç tak, niye takdir etsin ki yani? O senin görevin değil. Sen bunu yapıyorsan demek ki bunda egon, nefsin bir kazancı var diye bilinçaltı öyle hisseder. Sen tamam istemeseydin, yapmasaydın falan der yani. Sen yirmi yıl onun her şeyini yapmışsındır, üniversitede okutmuşsundur, evini almışsındır, yapmışsındır falan. Takdir etmez yani, anladın mı? Öyle bir şey değil yani. Çünkü onun görevi değil, onun sorumluluğu değil. Ama sen yapıyorsun. <clears throat> Ama bazı kişiler bu öyle bir kilitleniyorlar ki bu role. Bütün kardeşlerini evlendirmiş, işsiz olanlara iş bulmuş, para yapmış, ev alan var. Bakıyorsun kendisi çocuğu yok mesela, evlenmemiş. Niye böyle diyorsun? Ne yaptın sen? Hepsinin çoluğu var, çocuğu var. Hatta çocuğu çoluğuna çocuğuna da para veriyor, iş veriyor. Sen zaten bunların annesisin. Hatta bazı anne babanın da annesi. Dolayısıyla bu rol karmaşası en büyük çocukta çok büyük ihtimal.